Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kamera arkasında Emre İşler, yanımda Barış Yurtçu'yla beraber AutoClub Sivas'tayız. Bu zamanda da arabanın yıkama videosunu çekeceğiz. Burada sözü sana bırakıyorum Barış. Doğru yıkama nasıl yapılmalı? Bize öncelikle AutoClub Sivas olarak bunu anlatır mısın?
Herkese merhabalar. Oğuzhan abimizin aracı oldukça kirlenmiş. E, temizlemek de bize düştü. Doğru yıkama nasıl yapılır? Bugün onu konuşacağız. Aracımızın boyasına zarar vermeden fabrikadan çıktığı ilk günkü gibi boyasını parlak, güçlü bir şekilde korumak için doğru bir yıkama yapmak lazım. Aslında oto yıkamayı hepimiz çok iyi biliyoruz ama birçoğumuz da bilmiyoruz. Bilmediğimiz noktalar da şunlar, aslında çok önemli şeyler değil ama ufak detaylar. Aracımızı yıkarken kullanmış olduğumuz şampuanımıza çok dikkat etmeliyiz. Evlerimizde kullandığımız temizlik ürünlerini kesinlikle aracımızın temizliğine kullanmamamız gerekir. Bir diğer husus, aracımızı yıkadığımız suyumuzun kuyu suyu olmamasına çok dikkat etmemiz gerekir. Şebeke suyu olması gerekir. Aracımızı yıkadıktan sonra güneşte bırakmamaya özen göstermeliyiz. Sular leke yapabilir aracımızın yüzeyinde. Ve ekipmanlarımız çok önemli. Aracımızı yıkarken kullanmış olduğumuz işte e, temizleme aparatlarımız, bezlerimiz, köpüğümüz, şampuanımız vesaire. Bunlar çok önemli. Bunlara dikkat edersek hiç problem olmayacaktır. Ee, yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Bu ön yıkama yapacağız. Ön yıkamamız bittikten sonra normal yıkamaya geçeceğiz. Ee, P H değeri nötr olan şampuanımızla ilk önce kirlerin yumuşamasını sağlayacağız. Kirlerimizi yumuşattıktan sonra suyla bir indireceğiz. Daha sonra jant ve böcek ilacımızı sıkacağız. Jant ve böcek ilacımızı sıktıktan sonra köpükleme aşamasına başlayacağız ve aracımızı çizmeyecek olan süngerimizle aracımızın kirlerini yumuşatıp tekrar suyla temizleyeceğiz. Daha sonra kurulama kısmına geçeceğiz. İsterseniz başlayalım.
Ne?